Bu hafta çok güzel bir otomobille birlikteyim. GLC Coupe. Biliyorsunuz Mercedes aslına bakarsanız model yelpazesini her yönden geliştiriyor. Kupe arttırıyor, kabrio arttırıyor, elektrikli modeli arttırıyor, sedanı, hatchback'i ne varsa var. Ama son dönemde gördüğüm en yakışıklı otomobillerden bir tanesi tam da yanımda. GLC'yi beğenmiştim ama kupe versiyonuyla işler birazcık daha yakışıklı hale geldi. Görüyorsunuz kupe formunun buradaki izleri bariz. Çok belirgin. Ön tarafa baktığımız zaman kaslı güzel bir kaputumuz var. Ve Mercedes'in o devasa yıldızı burada. Özellikle buradaki yıldız formundaki ızgaralarda otomobili oldukça şık gösteriyor. Şu kaput geçişini çok beğendiğimi söyleyebilirim. Anahtar tam da tahmin etmiş olduğunuz gibi yakışıklı güzel bir Mercedes anahtarlığı. İçerisinde 1.5 litrelik turbo beslemeli düşük hacimli bir motor var. Dolayısıyla nispeten alım gücüne daha uygun diyeceğim ama bahsettiğim otomobil yaklaşık 3.8 milyon TL. Yani kızmayın, fiyatları ben belirlemiyorum. Otomobilin şimdi iç mekanına geçeceğiz. Ama ondan önce size bir de otomobilin arka tasarımını göstereyim. Tabii kupe tasarım formunun en belirgin özelliği buradaki sportif his. Arkaya baktığımız zaman tamamen bütünleşik, bakın buradan buraya kadar bir stop geçişi var GLC 180'de. Ben de bu geçişi hakikaten çok da beğendim. Şöyle basalım bakalım. Güzel. Tahmin ettiğiniz gibi elektrikli bagajımız var. Yükleme işi biraz yüksek. Burada bir sepere aparatımız var. Yine güzel burada bakın. Ya mesela bir eşyanız var. Geldiniz buraya sıkıştırdınız. Bu sayede arkadan ses mes çıkmaz. Çünkü bu sesler insanı çok rahatsız ediyor. Çok şık böyle iki tane egzoz görüntüsü var. Görüntü diyorum çünkü 1.5 litrelik bir otomobilde çift egzoz çıkışının olmadığını siz de benim gibi bilirsiniz. Bu arada YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. İzliyorsunuz, abone olmayı unutuyorsunuz. O yüzden hatırlatalım. Hemen bagajın tepesinde de bir elektrikli ünite var. Bastığımız zaman kapanıyor. Şimdi size arka koltukları da göstereyim. Evet, arka koltuklara geldik. Burada güzel bir bakın bir basamak var. Şunu da göstereyim size. Bu basamak hiç fena gözükmüyor. Arka kapıları kapattığım zaman bakın baş mesafesi evet kupe formundan birazcık feragat edilmiş. Yani ben 1.80'im, benden birazcık daha uzun birisi olsa kafası tavana değebilir. Hemen şurayı bir böyle bir açalım. Ben de önceki kapatmış. Bir kol dayama ünitemiz var. Burada bardaklığımız ve iPad tutucumuz artık pek çok otomobilde olduğu gibi var. Koltukların geçişlerini çok beğendim. Çok güzel. Burada iki tane havalandırma menfezimiz var. Ama ayrı bir klima iklimlendirme yok. Yani buradan klimayı ayarlayamıyorsunuz. Yarım bir cam tavan var. Yani buraya kadar gelmiyor cam tavan. Buraya kadar geliyor. Size bir de ön tarafı göstereyim. Evet. Ön tarafa geçtik.
Birazcık şöyle yaklaşmanızı rica edeceğim size. Şöyle göstereyim. Hemen standart bildiğiniz Mercedes anahtarlığı, şık bir anahtarlık. Start butonu burada. Burada güzel bir multimedya ekranı var. Bakın dikine konumlandırılmış şık bir multimedya ekranı. Direksiyon tahmin ettiğiniz gibi hem şık hem eli iyi oturuyor. Arkasında kulakçıklar var. Ben bu koltuk tasarımını beğendim. Deri biraz terletebilir mi? Terletebilir. Onun dışında genel hatlarıyla Mercedes'in iç mekanında alıştığımız hisler bu otomobilde var tabii ki. Koltuk soğutma da burada, koltuk ısıtma da varmış. Bu arada hemen buradan baktım. Koltuk ısıtmamız var. Rahat olun. Bu mevsimde en azından pişmeyeceğiz. Burada bakın çok güzel bir karbon görüntülü bir saklama alanı var. Çok da şık. Severim. Burada iki tane bardaklık, burada iki tane Type-C giriş. Burada iki tane bardaklık. Yine burada bir Type-C giriş ve cep telefonunuzu şarj edebileceğiniz kaymaz bir alan var. Start stop'u buradan biliyorsunuz kapatabiliyorsunuz. Son olarak da şunu göstereyim. Bir de burada torpidomuz var. Cam tavanda bakın elektrikli perdesini hemen şöyle gösteriyorum. Gayet iç mekanı aydınlatıyor. Biz şimdi GLC ile bir test sürüşüne çıkalım. Detaylı yorumlarımı yolda aktaracağım. Mercedes GLC Coupe'nin direksiyonu başındayım. Bu otomobil gerçekten çok yakışıklı. Bu otomobili biliyorsunuz Türkiye'ye özel bir motorla getirdi Mercedes-Benz Türkiye. 1.5 litrelik, Avrupalıların çok da alışkın olmadığı, bilmediği, bazen sohbet ettiğim zaman 1.5 litrelik motor mu var Türkiye'de dedikleri bir motor. 170 beygir gücünde turbo beslemeli. Tabii biliyorsunuz bir hafif hibrit desteği de var. Yani Overboost'la birlikte yaklaşık 23 beygir gücünde ekstradan da bir güç üretiyor, hızlanma üretiyor. Ayrıca özellikle şehir içindeki sürüşlerde otomobilin motorunun çok daha düşük tüketmesini ve verimliliğini sağlıyor ya da buna destek oluyor diyebiliriz. Hemen böyle içeri geçmişken ufaktan böyle bir girizgah yapalım. 12.3 inçlik dikine bir multimedya ekranı ve 11.9 inçlik bir gösterge ekranı ile birlikte hakikaten görsellik büsbütün tam karşımda. Direksiyonun üzerindeki buton yardımıyla da otomobilin iç mekanındaki hem tüm ambiyans ışıklarını değiştirebiliyorum hem de gösterge ekranındaki arzu ettiğim her şeyi değiştirebiliyorum. Mesela şu anda ben sürüş modlarından klasikle gidiyorum. Navigasyon modunda önümde bir navigasyon ekranı var. Bakın şu anda Üsküdar'dayım.
Motorundan kulesine, camisine kadar her şeyi bir şekilde yönlendirmişler. Çok da güzel gözüküyor. En beğendiğim mod herhalde şu anda benim klasik oldu. Spor modunda da kırmızı bir gösterge oluyor. Özellikle akşam ambiyans ışıklarını tamamen değiştirebilme şansınız var. Kırmızıda geçmeyin. Gördüğünüz gibi yayalarda her dakika yola atlamasın. Üsküdar özellikle gerçekten çok tehlikeli. Yani araba kullanırken falan dikkat etmeniz lazım. Çünkü kimse bakmıyor. Herkes birbirine yol vermek zorunda gibi hissediyor. Ne yaya geçeceği yeri biliyor, ne sürücü de maalesef durması gerektiği yeri biliyor. Bu da biz trafik notu olsun. Çok da zor değil ya. Bir yaya geçidinde durmak ya da bir kırmızı ışıkta geçmek. Neyse. Şimdi biz tekrar GLC Coupe'ye geçelim. Otomobil yaklaşık 4.7 metre uzunluğunda devasa bir otomobil. Bakın baş mesafesi harika. Arka koltuklardaki oturma alanı çok iyi. Ben kendi oturduğum koltukta arkaya da geçtim. Bayağı ferah ferah böyle hani şoförlü kullansanız çok rahat kullanırsınız. Bu otomobili birisi sizin adınıza kullanırsa bayılırsınız. Koltuklar çok konforlu, çok güzel. Hem ısıtma hem soğutma hem 3 tane hafıza butonu var. Elimin altında yine minder desteği var. Gayet pratik yani bir GLC'de olması gereken özelliklerden bir tanesi. Direksiyon çok net, çok güzel. Şanzıman hemen biliyorsunuz burada kulakçıklar vasıtasıyla kullanılabiliyor ve ele iyi oturuyor. Güzel tepki veriyor ama şöyle söyleyeceğim. Birazdan detayları da aktaracağım size. Ben bu otomobili yaklaşık bir 3. 4. günümü geçiriyorum. Biraz daha hakim oldum. Tüketim konusunda eğer ayağınızda böyle akrep varmış gibi giderseniz fena değil ama eğer birazcık da ben birazcık da hızlı kullanayım, performans istiyorum derseniz her otomobilde olduğu gibi GLC'nin tüketimi artabiliyor. Evet, gerçekten İstanbul'un sıcağının yüzüme yüzüme çarptığı günlerden birindeyim. Şu anda neredeyse bir 30 dereceye yakın bir sıcaklık hissediliyor otomobilin içerisinde. Koltuk soğutmamı hemen aktif hale getiriyorum. Madem böyle bir konfor sunmuşlar, gayet güzel. Apple CarPlay, Android Auto uyumlu, kablosuz şarj özelliği burada var, tablomuz var. Güzel çalışıyor, biraz ısıtıyor ama olsun, normal. Bunun yanı sıra yine burada kablosuz Apple CarPlay ekrana yansıtabiliyorsunuz. Spotify falan müziklerinizin hepsini buradan dinleyebiliyorsunuz. Sürüş modlarını arzu ederseniz buradan ayarlıyorsunuz. Eco, Comfort, Sport ve Individual, bireysel olmak üzere 4 tane sürüş modu var. Otomobilin dinamiklerine de katkı sağlıyor. Otomobilin çok sıkı bir geri görüş kamerası ve park modu var. Özellikle kırmızı ışıklarda durduğunuz zaman kırmızı ışığı size gösteriyor. Öndeki otomobil hareket etti mi, arkanızdan biri geliyor mu? Hepsini bunların gösteriyor. Çevre kontrolü yani ADAS sistemleri konusunda GLC Coupe oldukça başarılı. Tabii yani nereden baksanız şu anın fiyatıyla 3.8-3.9 milyon TL'lik bir otomobilden bahsediyorum. Tabii ki bunlar da olmalı. Otomobil böyle hızlanırken Hissiyat olarak böyle şey gibi geliyor. Ya şanzıman bir sakin mi diyorum ben. Ben biraz onu hissettim. Böyle sakin bir karakterde. Biraz önce motor sesi geliyor, sonra otomobil geliyor. Hani bazen CVT'lerde olur diye biraz öyle geldi. Tabii bu kadar büyük boyutlu otomobilde size 1.5 litrelik benzinli motor koyarsanız bazı şeylerde istediğiniz gibi olmayabilir. Ama bu otomobil çok sakin mi, çok mu yavaş anlamına geliyor? Hayır, sadece bu bir dipnot. Direksiyonun üzerinde pek çok buton, kumanda butonu var. Sesli komut edebiliyorsunuz, telefonunuzu açıp kapatabiliyorsunuz. Ama mesela adaptif sürüş kontrol sistemi benim şu anda kullanmış olduğum otomobilde yok. Yani hangi donanım olursa olsun yaklaşık 4 milyon TL'lik bir otomobilde adaptif sürüş sisteminin bence olması gerekirdi. Donanımdan feragat etmeyin sevgili Mercedes ekibi. Burada çok güzel bir kol dayama ünitesinin altında da saklama alanı var. Çok da şık karbon görüntülü. Kapının içlerinde her yerde karbon elemanları, ekipmanları görebiliyorsunuz. Cam tavan gördüğünüz gibi açılır şekilde yarıya kadar açılıyor. Oldukça güzel, yeterli. Bunun yanı sıra otomobilin koltuklarının beli iyi kavradığını da söyleyebilirim. Şöyle minikten böyle bir ara hızlanma da yapacağız. Özellikle dün ben şehir içerisinde otomobili hibrit modunda bayağı kayda değer bir şekilde ekonomik kullandığımı söyleyebilirim. Diyorum ya size, yani gerçekten büyük bir otomobil. Aslında eminim ki Mercedes de bu otomobili 1.5 litre getirmek istemezdi ama ne yapsınlar? Yani bu vergi sistemiyle başka türlü otomobili satmak, getirmek çok da mümkün olmuyor. Biliyorsunuz tıpkı E serisinde de aynı sorun yaşanmıştı ve E serisinde de Türkiye'de, Avrupa'da hiç olmayan bir motorla Türkiye'ye gelmişti. Ekranın multimedya kalitesini çok keyifli, güzel buldum. Burada aslına bakarsanız bir buton yok. Basılan şeyler var. Yani böyle işte bir sağa sola ittirmeli bir volüm tuşumuz var. Otomobilin süspansiyon sistemini kontrol edebildiğin ya da sürüş dinamiklerini kontrol edebildiğin bir butonumuz var. Yıkama modu var. Yıkama tesisine geldiği zaman şu anda tabii 20 km hızla olmadığı için gösteremiyorum ama 20 km geldiğin zaman sunroof'u, aynayı, bütün camların hepsini kapatıyor. Bu arada görüyorsunuz ekran hani çok pratik, çok güzel. CarPlay uyumları benim açımdan hakikaten kolay kullanımlı. Şöyle bir sesi güzel. Yani elinden geleni yapıyor motor.
Güzel. Yeter. Şehir içinde daha fazla hız yapmıyoruz. Trafik kurallarına uyuyoruz. Yani nasıl tanımlayayım? Aslına bakarsanız böyle eğer dinamik modda kullanırsanız evet tamam otomobil iyi. Ama yani eğer konfor modunda falan kullanırsanız sakin sakin gidersiniz. Zaten bu otomobilde bu yüzden almıyor muyuz? Güzel olsun, yakışıklı olsun, nispeten de fiyatı güzel olsun. Yani makul olsun. Bakın bu arada ADAS sistemlerinden birkaç şey göstereceğim. Direksiyon beni şu anda şeridin içerisine itiyor. Bu da burada da ayrıca bir tane çizgi var. Bunda da şeridi taştığını sana söylüyor. Manuel vites değiştirme isterseniz böyle tamamen bütün vitesleri manuel olarak değiştirebiliyorsunuz. Parktronic sistemi, ESP, bunların hepsi kolaylıkla açılıp kapanabiliyor. Ben yine de otomatik olarak otomobili kullanmaya devam edeyim. Otomobilde 9 kademeli bir otomatik şanzıman olduğunu da hatırlatalım. Yani aslına bakarsanız tüketimi düşürmek için bolca da kademe konmuş ki siz de rahat rahat otomobilinizle huzurla gidin diye. GLC Coupe dışarıdan bakıldığı zaman hakikaten benim çok ilgimi çekti. Aklımı da aldı. Otomobil çok yakışıklı. Özellikle far tasarımı çok güzel, stop grubu çok güzel, kupe formu, silüeti hakikaten beni çok kendine beğendirdi. 4 milyon TL bantlarında fiyat sitesine girin kendiniz bakın. Çünkü her gün fiyatlar değişebilir. Ama şunu söylemek lazım. Otomobil 1.5 litrelik Türkiye'nin koşullarına uygun bir motorla geliyor. Dolayısıyla elden de bir şey gelmiyor. Daha yüksek motorlu opsiyonları Mercedes sizin için sunmuş. Eğer yeterli oranda paranız varsa hemen gidip onları alın diyorum. Ve ben de GLC Coupe ile olan maceramı buradan sonlandırıyorum. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Çünkü kanal ancak sizin desteklerinizle büyüyebiliyor. Bazen televizyonda izliyorsunuz bu programı. Abone olmayı unutuyorsunuz. YouTube kanalının abone butonu bir şekilde elinize geçecektir. Destekleriniz kıymetli. Çok sevgiler, hoşça kalın.